Arkadaşlar yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda kupa kasacağız. Herhangi bir karakterle. Tamam mı arkadaşlar? Ee, herhangi bir karakterle kupa kasacağız arkadaşlar. Bu arada videoya, videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videodan sonra şey de gelecek bu arada arkadaşlar. Ben şuraya otuz otuzuncu kademeye gelince şey like atmayı, abone olmayı unutmayın diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ben otuzuncu kademeye geleyim. Burada baya birçok kutu var. Bir de başka hesapta on, on bir tane falan bir kutu var. Onları açacağız öbür şeyde. Ee, öbür videoda. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, çok konuşmuşum. Bir dakika konuşmuşum. Şansa bu hesaba eş çıktı. Lan git lan. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ya. Çok özür dilerim ya. Kanka bro kalayım ya. Arkadaşlar bu arada bir tane daha Dynamike gelecek bize.
Somebody call for Surge?
Dur be. Ayarlardan kapatmamışım değil mi? Sesim kapalı sandım bir an arkadaşlar. Bal kabağı şeyini ben çok istiyordum ya. O emojiyi daha yeni yaptım. Da alamadık bunu. Arkadaşlar bu arada benim hesabım vardı da artık bu full bundan gelebilir. Niye? Çünkü öbürküsünün Gmail'ini hatırlıyorum arkadaşlar. Şifresini hatırlayamıyorum. Onun için bu hesapla video atıyorum arkadaşlar. Shelly.
Uy. Ultinin hepsi mi denk gelir? Hadi at ultini. Evet evet. Oldu. Go. Bu arada iki bin kupa oldum arkadaşlar. Hem kupa kastım hem kupa kastım. Kupa kastım, kutu kastım arkadaşlar. Zaten şeyde görürsünüz. Bundan sonraki bir tane daha video atacağım. Kutu açılımı diye arkadaşlar. Kaça kaç dalıyorsunuz? İkisinin de canı yok var ya. Hadi be. Hayır dalma lan, dalma dalma. Helalim var lan. Helalim var. Helalim var. Evet. Hızlıca kupa kasmaya devam ki. Arkadaşlar bu videoyu yedi dakika yapacağım. Öbürküleri gibi on dakika olmasın. Zaten on dakikanın hepsini izleyen varsa helal olsun ya. on on bir dakika yapıyorum ben videoları. Ne oluyor orada? Ulti attım sadece bir tane. Şöyle. Ben keserim bunu ya. Edgar üstüme atla. Geleyim. Tam böyle kaç sen kaç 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 ya. yedi dakika yapacağım diyorum da ben bu videoyu yedi dakika yapamam. Huy. İçinden geçtim. Güzel. <laughs> Bu arada Evet arkadaşlar. Hem öbür videoya hazırlık. Bayağı yaptım ben buradan görev. Tamam tamam ya.
İyi bayramlar bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al.
Evet arkadaşlar. Buraya gel. Buraya gel. Bu kadar kolay olmaması lazım ya. Nasıl öldü lan Surge? Buraya gel. Buraya gel. Bay bay. Hoppala. Çok kolay. Evet arkadaşlar, bu videolu her videonun olduğu gibi bu videonun da sonuna gir geldik. <laughs> Arkadaşlar bu arada kulübe gelin. Kulübe otuz kişi yapalım. yirmi sekiz kişi arkadaşlar. Ben bundan sonra görevlerin bütün hepsini yapacağım. otuza gelemezsek de çekeceğim zaten videoyu. Hadi hoşça kalın, bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.